Merhaba, ben Mert. Bu da bizim sitemiz. Of, çok çamaşır varmış. Neyse. Dışarıya şimdi göstereyim ben size. Bunu video olarak mı yayınlayacağım ya da short olarak mı yayınlayacağım bilmiyorum. Ve hala o Dudomi videosundaki noodle'ı yemedim. Babam gelince yiyeceğim dediler. Nasıl bizim park güzel miymiş? Bizim sitede park var. Basketbol sahası var. Futbol sahası olarak da kullanıyoruz. A blok. Satılık var bu arada. Gel. Allah, telefon numarasını gösterdim. Neyse bir şey olmaz. Satın almak isterseniz bakın numarasını veriyorum. Tamam. İnşallah bakmışsınızdır numaraya. Yani bir takipçimin sitemizde oturmasını isterim. Hala burada tutamıyorum. Bu da benim maymunum arkadaşlar. Durun bir dakika. Ana onlar gibi de. Nasıl oldu? Olamaz. Bunu ben yaptım. Ay kardeşim benim, kardeşim. Kardeşim benim. Bunu ben büyüttüm, ben. Burası sitemizin dışı. Burası benim okulum. İsmi Altın Eller Okulları. Aa, motorcu var. Motorcu var. Motor abi. Motor abi. İsim çok iyi. Ve şurada villa var. Zenginler oturuyor. Şuralarda sürekli kuşlar konuyor. Kuş besliyorlar. Şurası benim okulumun parkı. Belki buradaki bir videomu hatırlarsınız şurada. Tam en altta aşağıda bizim sınıfımız kırmızı yerde. 2 dakikalık video mu yüklenir dur. Ben bir yarım saat yaparım herhalde. Burası neresi diye sorarsanız tuvalet. Burası neresi sorarsanız tuvalet.
Benim kamera çok siyah gösteriyor ya. Neyse. Burası halamın odası. Halam burada yatıyor. Burası babaannemin odası ama ben sürekli buradayım. Babaannemlerin evindeyim bu arada. Bir sonraki küçük vlogumuzda da kendi evimi göstereceğim. Haklarımız çok güzel. Milyon tane ayakkabı bir şey var. Burada babaannem var. Yemek yapıyor. Halam işte. Şurada. Bunlar ne lan? Şey kabuğuymuş lan. Portakal kabuğuymuş. Mandalina. Her neyse işte. Burada Türk bayrağımız var şanlı. Dün dürün dün. Burada televizyonumuz var. Çalışmıyor çünkü fişi çekik. Ve fişi buraya gitmiş. Siyah fiş. Şurada benim kumbaram var. İçinde 1 lira bile yok. Neyse. Burada babaannemin ayağı sıkıntılıydı. Şimdi iyileşti. Bunu herhalde videolar kısmını yükleyebileceğim çünkü oha lan bizim kredi kartı varmış şurada, neyse. Alayım da şeyini görmeyin. Bu ne? Ha bak tabletim burada. Tabletimi sevmiyorum. Ha, şu babaannemi göstereyim dur. Babaannem şu. Ama gözlüklü. Şu an fotoğrafta gözlüğünü çıkarmak zorunda kalmış. Şimdi ne yapalım? Burası rahmetli dedemin odası. Kiler gibi oldu valla. Her şey var. Var var. Bakın Doritos Punch. FNAF diyecektim Fanta'ya. Bu arada ben FNAF fanıyım. Çok iyi FNAF. Şurada et puflarımız var. Şunun ne olduğunu hala bilmiyorum. Burada galerimiz var. <laughs> Her şey var. Burada her şey var. Evet. Burada buzdolabı. Oha. O, bu ne? Smacks. Snacks. Snacks. Oy sinek. Aa burası açmış lan. Bakın burası yan sitemiz. Savaş açtığımız sitemiz. İki tane savaş açtığımız site var çünkü.